Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Kuzey Boru'yu inceleyeceğiz. Kuzey Boru'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında halka sonrası yükseliş, düşüş devamında ise güzel bir kuvvetli yukarı yönlü bir trend hareketi oluşturmuş. Fiyat 253 seviyesine kadar çıkmayı başarmış ancak burada Şubat ayıyla birlikte bir düşüş hareketi başlatarak bu düşüş hareketini sürdürmüş ve kapanış fiyatı %2'nin üstünde negatif bir fiyatlamayla 101.04 seviyesinden gerçekleştirmiş. Aslında Kuzey Boru tarafında arkadaşlar şurada düşüş kanalı daha önce kırılmış. Şurada net bir şekilde görüyorsunuz. Düşüş kanalı kırılmasıyla birlikte fiyat 125 seviyesine kadar çıkmış. Burayı aşamamış. Burayı aşamamasıyla birlikte bir trende dönememiş. Zaten devamında da buradaki hareketleri görüyorsunuz. Aslında burada yatay bant diye tabir edeceğimiz bir kanal oluşmuş. Ancak şuradaki son fiyat hareketlerinin satış baskısı da bir kademe daha aşağı çekilerek 101 seviyesinden günlük kapanışını yapmış. Buradaki düşüş kanalı her ne kadar kırılıp tekrardan aşağı yönlü fiyat hareketini sürdüğünden dolayı arkadaşlar şöyle artık bu takozu güncellememiz gerekiyor. Fiyatın çok fazla gideceği yeri kalmadı. Yani düşüş olsa bile arkadaşlar burada geleceği nokta 94-90 bölgeleri, yani düşüş olsa bile 94-90 bölgelerinden kademeli alımlar yapabilirsiniz. Bu seviyelerden de alım yapabilirsiniz. Orta ve uzun vade Kuzey Boru tarafında tutacaksanız, bir yatırım yapacaksanız kademeli alımlara başlayabilirsiniz. Özellikle 101-100 bölgesinden bir kademe ve geri çekilme sürmesi durumunda 90-94 bandından da alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Fiyat kısada tekrardan 110 seviyesinin üstünde kalabilirse bu düşüş kanalını kırıp 125 seviyelerine kadar yükselişler gerçekleştirecektir. O yüzden kısaca trade eden arkadaşlar şu anki seviyeleri takip edip yani 100-101 bölgelerinden risk alabilir. Düşüş olursa da arkadaşlar burada isterseniz 90-94 bölgesinden de risk alabilirsiniz. Yani ya takip eder, alt bantlar gelirse oradan risk alabilirsiniz ya da şu anki bölgesinden alıp yukarı yönlü hareketlerde satış yapabilirsiniz. Çünkü kısa vadeli göstergeler artık diplere yaklaşmış durumda. Bu da bir tepki hareketinin oluşacağını bize söylüyor. O yüzden kısaca trade eden al satçı arkadaşlar 100-101 bölgesine isterse risk alır ya da hiç risk almaz. Hisse izleme listesini alır ve alt bölgeler gelirse özellikle 90-94 bandı gelirse buradan alıp yine tepki yükselişlerine satış gerçekleştirebilir. Kuzey Boru'da bu düşüşün kesinlikle bitiyor dememiz için 111-112 seviyesinin üstünde kapanışlara ihtiyacımız var ki fiyat tekrardan 125 seviyene doğru yükseliş kaydetsin. Aslında 125'te hareketin tamamı devamı noktası. 125'in üstünde de bir fiyatlama görebilirsek bu düşüş tamamen bitmiştir. Artık biz Kuzey Boru'da yükseliş başlıyor diyebileceğiz teknik olarak arkadaşlar. Kısada 112 üstü pozitif fiyatlamaları beraberinde getirir. Bu da bizi 125 seviyesine doğru götürür. O yüzden buradan alan trade eden kısaca arkadaşlar çekemedik. Bir daha deneyelim.
Kısaca trade eden arkadaşlar isterlerse 125 bölgesinden satış yapabilirler arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi %20'nin üstünde bir getiri elde etmiş olacaksınız. Orta ve uzun vade bu bölgeler maliyetlenen arkadaşlar da 125'in üstünde beklesinler. Çünkü trend kırılacağı için artık yeniden bir yükseliş hareketi başlayacaktır. Ve burada artık kademe kademe yükselişlerin sürdüğünü göreceğiz. Bu da bizi ilk etapta 157-156 bölgesine götürür. Buradan aldığınız yine orta vade yatırım yapıyorsunuz. Buna da ben bastıkça bu çalışmamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi %50'nin üstünde bir getiri sunmuş oluyor. O yüzden isterseniz orta vadeci arkadaşlar burada pozisyonu kapatabilir veya devam ettirebilir arkadaşlar. Burası önemli. Direnç üstünde 195, uzun vadede 253-254 bandı Kuzey Boru tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Tekrar özet geçmeye gerek var mı? Ancak fiyatta burada takip edilecek seviye artık bu takoz iyice sıkışmış durumda. Dediğim gibi çok fazla gidecek yeri kalmadı. 94-90 bölgesine düşüş olursa buraları alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Kısaca isterse bu bölgeden isterse de alt bölgelerden takip edip alsat için işleme girebilirler. 112'nin üstü pozitif, 112'nin üstünde kalırsa 125 seviyeleri hedef olacaktır. Kısaca isterse satar, isterse pozisyonunu korur. Ancak 125'in üstünde fiyatlama görmemiz durumunda düşüş tamamen biteceğinden dolayı artık biz 157-156 bölgesine doğru yükselişleri takip ediyor olacağız. Orta vadede isterlerse buradan gemiden ayrılabilirler. Ancak uzun vadeci arkadaşlar bunun üstüne kapanış yapması zorunda. 195'i takip etsin. Geçerse de isterse 253-254 bölgesinden de pozisyonunu kapatabilir arkadaşlar. Çünkü fiyat eğer ki en son zirvesini geçer ve yeni bir zirve arayışına girerse burada %40'ın üstünde bir getiri elde etmiş olacaksınız. Kuzey Boru teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.